Evet değerli kardeşlerim, burası İrlanda Denizi. Şu anda İrlanda Denizi kıyısındayız, sahilde. Benim de hayatımda ilk defa gördüğüm bir deniz, İrlanda Denizi. Şu anda biz Galler'deyiz. Galler'de, Galler'in kuzeyinde Prestatyn, turistik Prestatyn kasabasının, şirin bir beldesinin sahilindeyiz. 19 bin nüfuslu bir şirin bir turistik bir kasaba Galler'de. Prestatyn. Onun sahilindeyiz ve İrlanda Denizi kıyısındayız. Gördüğünüz gibi insanlar sahilde denizin tadını çıkarıyorlar. Bu İrlanda Denizi değerli kardeşlerim, Britanya Adası ile İrlanda Adası arasında bir deniz. Yani şu sahilin, denizin öte tarafı İrlanda. <clears throat> İkisinin arasında, denizin ortasında Man Adası var. Man Adası tabi Türkiye'de coğrafi bilgiler de siyasi hayatla, siyasi kötülüklerle beraber tanınır. Man Adası Türkiye'de duydunuz ismini. Kara para meselesinden dolayı biliyorsunuz tabi. Coğrafi bir bilgi olarak değil. İşte bu Man Adası, haberlerde sık sık duyduğunuz Man Adası şu anda gördüğünüz bu denizin ortasında değerli kardeşlerim. Yani denizin öte tarafı İrlanda Adası, bu taraf bizim bulunduğumuz yer Britanya Adası. İkisinin arasında Man Adası var. Biz şu anda Britanya Adası, dünyanın 5. Avrupa'nın ise en büyük adası olan Britanya Adası'nda, Britanya Adası'nın Galler ülkesinde, Galler'in kuzeyindeki Prestatyn turistik beldesinin sahilindeyiz ve İrlanda Denizi sularına bakıyoruz. <clears throat> İşte insanlar sahilde denizin tadını çıkarıyorlar. Değerli kardeşlerim, şu anda İrlanda Denizi kıyısındayız. Bu deniz Britanya Adası ile İrlanda Adası arasında. Biz şu an Britanya tarafındayız. Britanya'nın Galler ülkesindeyiz. Galler'in kuzeyinde Prestatyn kasabasında 19 bin nüfuslu. Şimdi bu İrlanda Denizi tabii ben de ilk defa gördüğüm bir deniz.
İrlanda Denizi'nin öte tarafı İrlanda Adası. Yani bu taraf Britanya Adası. Dünyanın 5. büyük, Avrupa'nın da en büyük adası olan Britanya Adası. Karşısı ise İrlanda Adası. İkisinin arasında Man Adası var, Isle of Man. Yani Man Adası tabii <clears throat> ilginç bir ada. Yani bu denizin ortasında. Ve şu anda işte İrlanda Denizi kıyısında Galler'de, Gallerli aileler, çocuklar, kadınlar denizin, sahilin tadını çıkarıyorlar. Biz de birazdan suyun yanına ineceğiz ve güzel bir ortam, turistik bir yer burası. Değerli kardeşlerim, çok güzel vakit geçiriyoruz. Geçirdik. Deniz kıyısında, İrlanda Denizi kıyısında. Harikulade bir deniz. Şansımıza hava da çok güzel bugün. Yani hava kapalı olsaydı yazık olurdu. Çünkü dediğim gibi 2,5 saat yol geldik. Yani Britanya'nın en doğusundan Britanya'nın en batısına yolculuk yaptık bugün yani arabayla. İngiltere'nin York şehrinden Galler'in Prestatyn şehrine. Şu an Galler'deyiz, İrlanda Denizi kıyısında. Ortam çok güzel. Hava da çok güzel. Dediğim gibi bu denizin öte tarafı İrlanda Denizi. Yani iki büyük, Avrupa'nın iki büyük ki birisi şu anda bulunduğumuz en büyük adası. Britanya Adası ile İrlanda Adası üzerinde bir deniz. Bizim bulunduğumuz tarafta Britanya Adası'nda 3 tane ülke var. <clears throat> İngiltere, Galler ve İskoçya. Güneyinde İngiltere, kuzeyinde İskoçya ve batısında, güneybatısında daha doğrusu Galler var. İngiltere'nin başkenti Londra, İskoçya'nın başkenti Glasgow ve şu an bulunduğumuz Galler'in başkenti de Cardiff. Öbür tarafında ise İrlanda Adası var. İrlanda Adası'nda da iki tane ülke var. Biri bağımsız İrlanda Cumhuriyeti, bir de kuzeyde Birleşik Krallığa, yani Büyük Britanya, bizim şu anda bulunduğumuz devlete bağlı olan Kuzey İrlanda var. Aslında tabii iki ülke değil, bölünmüş olan bir ülke. Ki ben bunu son çıkan Almanca kitabım Die Verlorenen Länder Europas, Türkçesiyle Avrupa'nın Kayıp Ülkeleri adlı Aralık 2022'de, yani bundan 9 ay önce çıkan Almanca kitabımda bu bölgeleri anlatmıştım. Galler'i, İskoçya'yı, Kuzey İrlanda'yı, yani bağımsız olmayan ülkeler, yitik ülkeler olarak anlatmıştım. İşte o kitapta, son çıkan kitabımda, Almanca kitabımda anlattığım, uzun uzun bahsini ettiğim o ülkelerden birindeyim şu anda, Galler'deyim. Mutluyum, güzel geçiyor tatilimiz. Gezimiz güzel geçiyor. Ve deniz kıyısındayım. Bir de tabii sadece şu an bulunduğum Galler ülkesini değil, aynı zamanda bu şu an kıyısında bulunduğum İrlanda Denizi'ni de ilk defa görüyorum. Yani hem Büyük Britanya'yı, Birleşik Krallığı ilk defa görüyorum, hem İngiltere'yi ilk defa görüyorum, Britanya'yı ilk defa görüyorum. Hem Galler'i ilk defa görüyorum ve hem de bu şu kuzey İrlanda Denizi'ni ilk defa görüyorum. Bu gezide kıyısına gittiğimiz, gördüğümüz ikinci deniz. Ama ilk deniz olan, yani Scarborough ve Whitby'de o Viking yerleşimlerinin olan dinozor müzesinin olduğu oradaki deniz, Kuzey Denizi benim ilk defa gördüğüm bir deniz değil. Ben daha önce onu 4-5 ayrı ülkede de onun kıyısına gitmiştim. Hollanda'da gitmiştim. Efendim Danimarka'da, İsveç'te, Norveç'te kıyısına gittiğim bir deniz. İlk defa gördüğüm bir deniz değildi o. Kuzey Denizi seyahatnamede bol bol da tanıttığım, anlattığım bir denizdi. Fakat şu anda önünde olduğumuz, yani bu şu Britanya, İngiltere ve Galler gezimde kıyısına gittiğim ikinci deniz olan bu gezide bu ikinci deniz. Bu benim ilk defa gördüğüm bir deniz, İrlanda Denizi. <clears throat> Yani güzel güzel bir deniz. Ya denizler zaten hepsi güzel. Çocuk seslerini, çocuk bağırışlarını görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Çok güzel bir ortam var. İnsanlar mutlu. Biz de burada vakit geçiriyoruz güzelce. Ve tabii birazdan yola devam edeceğiz. İngiltere'ye geri döneceğiz ama tabii bulunduğumuz York şehrine değil yani. Sadece burası için gelmedik çünkü. İngiltere'ye gideceğiz ama biraz kuzeye gideceğiz, Liverpool'a. Yani İngiltere'nin batısındaki o meşhur Liverpool, dünyaca meşhur Liverpool şehrine gideceğiz. Orada biraz gezeceğiz. Muhtemelen orada bir akşam yemeği yiyeceğiz. Biraz orada şehrin tadını çıkaracağız. Ondan sonra tekrardan 2,5-3 saatlik bir yolculukla kendi memleketimize, York şehrine <clears throat> geri döneceğiz. İngiltere'nin doğusuna, batısından doğusuna geri döneceğiz. Liverpool'da tekrar görüşmek üzere kıymetli kardeşlerim.